Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Gönen Ekşidere, evet kaplıcalarıyla meşhur Ekşidere Dağ Ilıcası köyündeyiz. Burada 470 metrekare iki kat konut imarlı böyle güzel bir villa yapacağınız, hemen kaplıcanın yanında dibinde sayılır, 1-2 kilometre ileride kaplıca var. Efendim bu köy o yönden çok dışarıdan böyle İstanbul'dan özellikle yurt dışından böyle göç almış güzel villaların yapıldığı güzel bir köy. Doğası güzel, havadar bir yer. Hemen köyün meydanında caminin hemen bakın cami burada. Namazı sevenler, ezanı sevenler, beş vakit ben camide namaz kılacağım diyenler için de çok ideal bir yer. Tam köşe başı bakın burası önü sokak, burası da cadde. Bu yol Ekşidere'ye, Dağ Ilıcası'na gidiyor.